Petekler neden ısıtmaz? Kombinin su bar seviyesini sıfıra düşürdükten sonra, sıfıra getirdikten sonra alttaki filtreyi söküyoruz. Burada suyun rengi hiçbir zaman önemli değildir. Önemli olan bu filtrenin, görüyor musun? Tıkalı olup olmadığıdır. Suyun geçebileceği hiçbir yer kalmamıştır. Şöyle yapalım. Şuradan flaşı açalım. Şunu da 1'e getirelim. Getir usta. Görüyor musun? Suyun geçebileceği hiçbir yer kalmamış. Şöyle göstereyim.
Komple çamur bağlamış.
Komple çamur bağladığı için bu evi istediğiniz kadar yükseltin derecesini kombinin ısıtmaz. Tamamdır.